Arkadaşlar herkese iyi günler. Ee, yeni bir proje başladı. Bu projenin adı RunTogether. Ee, bunu Google Play'den indirebilirsiniz. Aynı zamanda STEPN gibi, stepapp gibi bu uygulamayı Asyalı arkadaşların çıkardığı yeni bir uygulama. Bu uygulamada şu anda indirip test edebilirsiniz. Beta sürümü şu anda. İlk çıkacak. on dört Mayıs'ta sürümü beta olarak yayınlanacak. Aynı zamanda baktığınızda RunTogether, e, OnuSwap, PancakeSwap'la e, değiştirilebilir. İşte Boost'la, U S D ile değiştirilebilir bir e, coin. Aynı zamanda CoinMarketCap'te de görebilirsiniz. Şu anda CoinMarketCap'te sıfır nokta altmış dolar civarında. E, baktığınızda ben bir yürüyüş yaptım. Bu yürüyüşle beraber ekranın sağ köşesinde gördüğünüz sekiz, e, gördüğünüz o sekiz enerji. Kazandığımda bin, kazandığımda sadece bir on dakika yürüyüşte yüz on yedi nokta yirmi iki e, R U N kazanmış oldum. Yani on kazandım. E, burada baktığınızda size ilk başta kayıt olduğunuzda aktivasyon kodu olarak bir kod gönderiyor. Mail adresinize gönderiyor. Size sadece tek bir kişi olarak gönderiyor. Buradan kodu aldığınızda yapıştırıp e, üye olabiliyorsunuz. Çok kolay bir üyeliği var. Baktığınızda ekranın sağ tarafında aşağıda bir e, tişört ve altında şort e, göreceksiniz. Bu tişörtle şort Marketplace'ten alınıp satılabilen şeyler. E, bunları aynı zamanda bir arkadaşınızla takas da edebiliyorsunuz. E, yan tarafta hemen ismimin altında gördüğünüz dört adet ayakkabı görünüyor. Bu dört adet ayakkabıyı size otomatik olarak veriyor. E, seçiminizi yaptıktan sonra örnek veriyorum. Şu atlet sneaker'a bastır, basarsam enerjim on iki. bir yirmi kilometre hızında yürüyorsunuz. E, koşuyorsunuz yani. Competition sneaker'a bastığınız zaman sekiz on altı kilometre hızında yürürsünüz. Şu an enerji on birdi. Ben e, yürüdüm. sekiz on altı kilometre arasında yürüdüm. on birden sekize düştü. E, bunun şöyle bir mantığı var. dört tane ayakkabı veriyor. Bu dört ayakkabı içerisinden sizin yürüme, yürüme hızınıza göre e, ya da koşuyorsanız koşma hızınıza, temponuza göre bu ayakkabıların enerjilerini seçip harcıyor. Öyle söyleyeyim. E, benim sadece bakmış olduğunuzda Atlet Sneakers, yani bir, bir ve yirmi kilometre bazında yürüdüğümü varsayarsak buradan indirim, buradan indirmiş. E, diğerine bakıyorum. Diğerinde de zaten Competition Sneaker var sekiz on altı. Yani bu iki aralık içerisinde yürüyorsanız e, bu iki ayakkabıdan e, repair cost yapmanız gerekiyor.
Buradan alıyor. Bana verdiği yüz on yedi nokta yirmi iki, şu anda Marketplace çalışmıyor. Ee, burada baktığınızda daha aşağı inersek Daily Running Mission'lar var. Bunlar zaten beş, on beş, yirmi beş dakika arasında koşu istiyor sizden. Ona göre henüz aktif değiller. Ona göre size herhalde, e, uzun yakın zamanda açıldığı zaman bunu da bir